Aşağı yukarı 46 kilometre uzunluğunda bir tramvay hattımız var. 2009 yılından bu yana kademe kademe büyüyerek 46 kilometreye kadar gelen bir tramvay hattı. Şu anda günlük ortalama 200 bin civarında yolcu taşıyoruz tramvaylarımızla. Bu da toplam toplu taşımada taşıdığımız yolcunun %40'ı civarında yolcuyu tramvaylarımızla taşıyoruz. Şu anda 75 tane tramvay istasyonumuz var. 80 tane tramvay aracımız var.
Araçta yolcu kalmasın. Karşıya geçiş yapma, araç geliyor.
2009 yılında dediğim gibi ilk proje başlıyor ve yeşil hat uygulaması olarak biz ifade ediyoruz bu tramvaydaki şu andaki bizim mevcut bahsettiğiniz çimli zemin üzerinden tramvay hattımızın olma durumunu. Şu anda aşağı yukarı 210 bin metrekare büyüklüğünde bir şeyimiz var. Bizim yeşil hattımız var. Aşağı yukarı 43 bin civarında Bitki veya ağaç diyeyim ama güldür vesairedir, bu bitkilerde sayarsanız 500 bin civarında da 500 binin üzerinde de bu tür bitkiler var. Yani 210 bin metrekare, hani şöyle biraz daha böyle sağlıklı ifade edecek, daha böyle akılda kalıcı ifade edecek olursak, nereden baksanız 30 tane futbol sahası büyüklüğünde bir alan şu anda Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde, Kayseri Büyükşehir Belediye'mizce şu anda yeşillendirilmiş olarak vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz. Tabii sadece tramvay hatlarında 30 tane stadyum büyüklüğünde yeşil hattımız bulunmakta şu anda. Projemiz şu anda bu özellikleriyle, yeşil hat uygulamasıyla, yeşil doku uygulamasıyla Türkiye'de ve dünyada örnek projelerden bir tanesi. Şu anda enleri de içerisinde barındıran, ilkleri de içerisinde barındıran projelerimizden bir tanesi. Şu anda Türkiye'deki en büyük yeşil hat, yeşil doku Kayseri'mizde bulunuyor.